Merhaba arkadaşlar, Ustam Mutfakta'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tatlı tarifim var. Bildiğiniz gibi Ramazan yaklaşıyor. Yemekten sonra hafif tatlılar yememiz gerekiyor. Tabi Ramazan'ın gülü hangi tatlı? Tabii ki Ramazan'ın gülü güllaç tatlısı. Çok güzel bir güllaç yapacağız. Bildiğiniz gibi basit bir tatlı. Malzeme için şekere ihtiyacımız olacak. Süte ihtiyacımız olacak. Ceviz, çilek ve tabii ki güllaç yufkasına ihtiyacımız olacak. Şimdi öncelikle bir paket güllaç için, yani 500 gram kadar 10, 11, 12 tane adet olarak söylüyorum. Gramı da 500 gram kadar güllaç için 2 litre yakın süt kullanacağım. Bu süte bir su bardağı toz şeker ekleyerek kaynatacağım. Güzelce güllaçlarımı süte yatıracağım ve arasına evde ne varsa, bende ceviz vardı, ceviz ekleyeceğim. Siz fındık ekleyebilirsiniz, badem ekleyebilirsiniz. Ne isterseniz o yemişi ekleyebilirsiniz. Süslemek için de nar kullanabilirsiniz, çilek kullanabilirsiniz. Bende çilek de var, nar da var. Çilek kullanmayı düşünüyorum. Nar da kullanabilirsiniz ya da fıstık da kullanabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ve afiyetle yiyeceğiz. Haydi başlayalım. Öncelikle 2 litre yakın sütümüzü ocağımıza alıyoruz. Altını yakıyoruz ve güzelce pişirmeye başlıyoruz. İçerisine toz şekerimizi şöyle bir bardak gelecek şekilde, şöyle bir bardak gelecek şekilde toz şekerimizi boşaltıyoruz. Siz daha tatlı yapmak istiyorsanız 1,5 bardak koyabilirsiniz ama 2 bardak da çok fazla gelecektir. 1,5 bardak çok tatlı isteyenlere ideal olacaktır. Şimdi sütümüzü güzelce burada şöyle kaynatıyoruz. Burada şekerimizin erimesi yeterli olacaktır. 15 dakikada zaten şekerimiz güzelce eriyecek, sütümüz kaynayacak ve istediğimiz kıvama gelecek. Daha sonra güllaçlarımızı sütümüzü ıslatarak tepsimize yerleştireceğiz. Şöyle sütümüzden şöyle 1-2 kepçe borcamı alıyorum. Güllacımı ıslatacak kadar şöyle alıyorum. Evet. Şimdi borcama sığmayacağı için ben parça parça yapacağım. Bakın bu şekilde ıslata ıslata böyle kıra kıra yapacağım. Gördünüz mü? Islattım. Ters çeviriyorum. Sizin borcamınız büyükse, sığıyorsa ters çevirmenize gerek yok. Şöyle ekleyebilirsiniz. Bakın bana tam geldi. Boy olarak tam geldi. Şimdi şöyle bir kepçe daha süt alacağım. Sütüm az geldi. Hatta biraz fazla alayım ki borcam küçük olduğu için içerisine kıvırmak gerekiyor güllacı. Şimdi de bu taraf için yapacağım. Şöyle.
Evet, şöyle bakın. Şöyle kıvıracağım. Burasını ekleyeceğim. Biraz daha ıslatalım. Şöyle ıslatıyorum. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olarak bana destek verebilirsiniz. Yorumlardan da istediğiniz tarifler varsa yazabilirsiniz. O tarifleri de yapabiliriz. Instagram hesabımdan ve Facebook hesabımda takip ederek oradan da tariflerime ulaşabilirsiniz. Evet, gerçekten güzel oluyor. Ramazan gülü güllaç. Ne yaptım? Güllaçlarımın yarısını sütle beraber yumuşatarak tepsime dizdim. Şimdi arasına şöyle çektiğim cevizleri, rondodan çektiğim cevizleri serpmeye başlıyorum. Fındık da olabilir, badem de olabilir. Size hangi yemiş varsa onu koyabilirsiniz. Ben de ceviz olduğu için ben ceviz yerleştiriyorum. Bolca böyle cevizleyelim. Bakın şöyle gördüğünüz gibi cevizlerimizi güzelce üstüne serptik. Şimdi ne yapıyoruz? Güllaçlarımızı dizmeye devam ediyoruz. Şöyle güllacımın bir tanesini alıyorum. Yine sütlüyorum. Şimdi ben ıslatarak başka yerden almam lazım ama yerim olmadığı için ben burada ıslatmak zorunda kalıyorum. Onun için şöyle son aşamada gördüğünüz gibi bütün güllacı yerleştirdim. Şimdi kalan sütümü de şöyle bir şerbet edasıyla üstüne döküyorum. Tam 2 litre süt harcadım. Evet. Şöyle sallıyorum. Evet. Güllacımız hazır. Biraz çeksin, dilimleyeceğim ve süslemeye geçeceğim. Evet, güllacımızı şöyle güzelce bir dilimleyelim. Önce ben şöyle ortadan ikiye ayıracağım. Çok küçük dilimler istemiyorum. Güllaçı çok küçük dilim zaten güzel olmuyor. Hafif bir tatlı olduğu için de yeniyor. Şöyle çevirelim. Şöyle ortadan ikiye böleceğim. Bir de şuradan bölersem yani toplam 3'e bölmüş olacağım. Çileklerimizi de süslemeye başlayalım. Şöyle birer tane çileği üstüne şöyle süslüye alalım. Çileklerim de tadı gerçekten çok güzel. Tam tarladan yeni gelmiş gibi. Evet dostlar, güllacımız 15 dakikada bitti. Sütü kaynattık, üstüne döktük, çileklerimizi koyduk, bu kadar. Çileklerimiz tarladan, sütümüz köyden. Oh, daha ne isterim ki. Ramazan'da yemekten sonra hafif bir tatlı, tabii ki güllaç. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.